Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerimiz. Bizleri soracak olursanız bizler de Hatice'yi çağırdım. Hatice evindeydi. İşte biliyorsunuz bu kayınbabası öldü. Orada duruyordu. Ben de buraya çağırdım bugün. O da dolma dolduracak. İçli köfte yapacak. Ben de sizlerle heye gitmeden bize bir oranın usulünden dolma yapacak.
Gitmeden.
Bir de
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
böyle işte o da onları yapacak.
Uğraş yok bizde.
Onlarla uğraşıyor. Soğanlarını doğradık. Birazını ben doğradım, birazını kendi doğradı. İşte biberini neyim ıslattı, kuru biberini neyi. Kuru dolmalık biberimiz vardı dolapta. Ondan neyi çıkarttım arkadaşlar. Biraz da lahanam vardı haşlanmış onu. İşte bunları yapacak. İçini hazırlıyor.
Elbistan usulü.
Ee, Elbistan usulü bir bugün dolmasını da yiyelim bakalım.
Ablam da istiyordu ya. Artık gelemedi herhalde o. Okul neyim var.
Okul var kardeleni.
Bu Ayşe bir iyisin. İsteyip duruyor.
Ee, Ayşe istemiş. Onu da onu yapacak. Ben de bir pazara gittim geldim arkadaşlar. Her şey daha yine ateş pahası diyeceğim. Daha yazın ortası geldi. Biber domates daha on milyon yine. Öyle stil aldım yine. Arnavut, patlıcan.
Domates de nasıl iyi kokuyor.
Onları dikmediydim. Onları aldım. Sizlerde ne var ne yok arkadaşlar? Sizler ne iş görüyorsunuz? Bizler de böyle işte. Bir yandan tarla, bir yandan yemek. Kadınların işi bitmez. Böyle. Hatice yapsın bakalım bugün Elbistan sarmasını. Bir de biz yiyelim içli köftesini.
İçli köfte.
Şimdi ben yalan konuşmayayım. İçli köfte hiç yapmadım arkadaşlar. Denemedim de. Başına varsam yaparım da. Hani denemedim.
Şu acıydı değil mi?
Hey, o çok acaman ondan az az.
Ya bizim buralarda pek şey etmiyorlar ya. Ama çok güzel.
İşte ne bileyim pek fazla öyle şeyleri yapma yok. Ha yap başına da varınca yaparız. Ha hinciki kızlar yapıyor her şeyi, internetten bakıp her şeyi yapıyor. Bizim günümüzde eskiden böyle çeşitli yemekler mi vardı sanki? Patates, pakla, pilav, nohut, mercimek. Hep kuru kış yemekleriydi.
Reyhanımızı da atayım da.
Ha hinci şey derdi yani o. Ha senin saldığın reyhan değil mi? Hmm, nasıl koktu da?
İyi kokar. Gelirken oradan taşını ne ederse gelin herhalde koca beş kilo patlanan diye kurudurum. Bizim buralarda aslında satılıyor da Aksaray pazarda ne satılıyor?
Şu mor ile mor nane değil mi bu?
Salçayla geliyor. Nane değil işte. Bu reyhan anne.
Rey, reyhan işte mor yapılıp ama mor dikiliyor ya o.
Hayırdır inşallah.
Oo biberler gitti burnumuza.
Karabiber.
Hmm.
Salçamızı da katayım da.
Evet, bak da ben de bir kayısı ıslatayım. Ben de şöyle kuru kayısımız vardı. Biraz da ondan kabardayım yine de.
Bu salça biber domates karışık mı anne?
Hı.
Karışık mı?
Karış. Karıştırıyor biz. Yapıyor işte, karıştırıp patlağı dolduruyor.
Dur bakalım bir. Her şeyini kattım mı? Soğan, sarımsak, pirinç, ha, tuz.
Tuzunu attın mı?
Tuzu şuradan mı atayım?
Bu da kabarsın burada.
Zeytinyağı var mıydı?
Var. Şu Osman'ın biberon, şu salça kabı.
Şunlar baharatlar dursun da şimdi içli köftenin içine de lazım olur.
Salçayı şuna kaldırdın mı salçayı?
Yo arkamda.
Kabına doldursaydın.
Daha daha.
He, kabına doldurayım da.
Zeytinyağı var dedin he?
Şey var. Küçük şişede ya.
Ha, tamam. Az bir şey zeytinyağı yapayım. Biraz da sıvı yağ. Şimdi bunu yoğurmam lazım benim. Bismillah. Beşini attım mı ki? Attım herhalde. Hani maydanozumuz var mı?
Maydanoz da ekmedik ki olsa da.
Tüh.
Daha poşette duruyor tohum. Sera kalkıp da bir yeri boşalıp ekemedik.
Şunu suyundan koyalım anne. Sanki biraz suyu vardı.
Ne?
Salçanın.
Suyundan mı?
Hı.
Oraya mı?
Yüzünde vardı ya biraz. He.
Oraya mı koyayım?
Hı. Vardı değil mi? Hı.
Yok.
Alınca gitti mi?
Ee, şöyle.
Yoğurduğumu görmesinler diye.
Niye? Sanki elini değiyorsun değil mi?
Ee, kaşığıyla karıştırsam bir saatten önce karışacak. Ne öreyim?
El, el değmeden hiçbir iş yapılıyor mu? Her şeye değiyor el. Akşama kadar otuz kere yıkanıyor el, yüz kere yıkanıyor. Sıcak su lazım mı?
Sıcak su mu?
Hı.
Şu an lazım değil. İşim bitti sıcak suyla.
Bunlar kemik katıyormuşum ya. Bizim kemikte evvel kun olanını başladıydım da şöyle culuk parçalarından varmış. Onlardan koyalım içine. Lahananın.
Kıyma katacağım da kıymamız erimedi daha.
E, kıyma da dolaptaydı. Çıkartmadıydık önceden bilmeyince. Bayağı bir kalabalık oldu masanın üstü arkadaşlar.
O zaman şunlarla yıkayayım ben, şu kettle'ı kaldırayım.
Tamam.
Şunları da yıkayayım. Şöyle arkadaşlar, bu da bağımızın yaprağı.
Neyse. Şimdi böylece yapalım.
Hatice topladı geldi. beş altı içine atacak yaprakta dolmanın. Burada da şeyini öldürüyor. Bu neyin? İçli köftenin mi?
Hı hı.
İçli köftenin soğanını öldürüyor.
Bir az geldi de.
Kıyma az geldi. Biri dolaptan vardı, onu çıkartıyor.
Açtın mı? Alo. Bıçak da nasıl güzel kesiyor anlatamam.
Havada bulanık bugün. Nerede kız sanki getirdiği bir şeyden mi kesmedi?
O da iyi kesmiyor ki.
O testerelerin hep ağzı bozulmuş.
İyilerden çıkar şu acellerden gayrı da yeter.
Acel ne arasın?
Ya bırak ya. Şu acellerden çıkar da kullanalım.
Kız acel bıçağım ne? Yok kız.
Var senin kirli çıkıda.
Yok.
Var olmaz mı ben biliyorum. Daha geçen iyileştiriyordun.
Alma. Kalmadı yavrum. Almancı mı var getirsin?
Bir Almanca arkadaşların var isteyiver.
Git. Ben, ben utanırım ondan <laughs> bıçak istemeyene iyi.
Buraların bıçağı iyi oluyor. Ne olacak bir bıçaktan sanki? Gerçi burada da satılıyor aynı bıçaklar.
E, satılıyormuş.
Çok cam aynı zaten oradaki gelenlerin aynısı.
Ne bileyim işte almadık oradan da. Nutuya getirdi işte.
Hmm.
Şeref komşu getirdi. Kaç komşum var ya kız Almanca.
Kim?
Şeref.
Hmm. Ne kıyma yanar mı ki?
O getirdi. Nutuya getirmişmiş işte. Şey verdim ya, elma verdim. Sana. Yemiyor. Kaç sana bir kaç verdim? Onu da bilmiyorum.
İki.
İki mi verdim?
Hmm. Şuna bir bakayım geleyim.
Bak. Yemeniler otuz milyona çıkmış kız.
Ne oldu?
Yani yemeniler ne otuz milyona çıkmış?
Ana.
Hiç yemenle almazdık da sormazdık da.
Valla ben de almam hiç çimeni.
Bugün geçerken yemen almıyor musunuz diyor söylüyorum şeysi komşu.
Aynı yemeni hiç sevmem.
Bizde yok yok. Geri de yine geçtik bakmaya. Gayrı bir tane ben aldım.
İyi.
yirmi milyonluktan aldım onu.
Var mıymış yirmi milyonu?
Vay. Ondan sonra öbür taraftarlar otuz dedi.
Hmm.
Ondan da almadık. yirmilikten aldık.
Nasıl da yirmilikler?
Ne bileyim onlar da iyi canım. Ondan da güzeller var da. Bak arkadaşlar yaprağım yemyeşil tazecik.
Evet, daha yeni topladım geldim bahçeden.
Soğuk almasaydı çok yaprak olurdu.
Hmm.
Soğuk aldı bahane yok.
elli milyon muymuş anne?
Vallahi öyle diyorlar. Bakalım perşembe gideceğiz.
Alınacak, bize de alınacak.
Alınacak.
De ben orada bizim Elbistan'da pek yok güzel yaprak. Bizim buraların yaprağı iyi oluyor. Sarması da güzel, lezzeti de güzel oluyor.
Alınıp basılacak mecbur.
Osman Khan sen neredesin? Nerede kız, balkonda mı?
Hı, içeride. Yatağın üstünde.
Oğlum koca evde yatağın üstünde mi oynanılır?
Bizim bir yatak var. Devirip duruyorlar arkadaşlar torunlar geldim üstünde kalkmaya. Aş orada dikili duruyor hazır. Gelen giden oluyor. Mustafa belletti Osman'a. Şimdi Osman'a geçti sıra. Değil mi Osman? Oradasın sen yatakta iyi. Yarın gezmelerde ne yinecek? Yaprak sarılacak. Misafirlere sarılacak, gelene gidene alacak mecbur.
Vallahi biz orada nasıl çok yiyor. Bize hiç gitmiyor.
Biz de yeriz kız.
Komşuların haftada bir toplanıp sarıyor.
Biz de sarıyor işte bir.
Ortak yok gibi bir şey kurularını. Kurutmalıklar.
Atıyor dolaba hazır oluyor.
Bundan
Pişmiş mi?
ne?
Şey, işte köftenin içi. Doktor bulunmayacakmış yarın aile sağlığı merkezinde. Yani kimse hastalamasın diyor. Gerçi biri vardır da. İkisi de mi yok ki?
Tabii canım. Bakayım bir. Şöyle alıyorum.
Ee,
Evet, ıslatıyorum.
Şuradan iyi.
Evet. Çok büyük alma.
Ben de az kala şu içten alacaktım vallahi.
Aynen onu kaldır. Çok büyük alma.
Şu büyük mü?
Şöyle karelle şu kadar. Şöyle yapıyorsun bak.
Dur bir daha.
Elin.
Daha kareleyemedik ki.
<laughs>
Acemi, acemi böyle olur.
Elini şöyle parmağını baş parmağını, işaret parmağını şey yapıyorsun. Yavaşça sok şöyle.
Şunu.
Elini hem içli köfteye döndüreceksin hem elini döndüreceksin parmağını.
Ya işte bir de ben belleyim bakayım arkadaşlar. Becerebileceğim mi? Azıcık ben acemiyim beldi.
Şöyle açacağım.
Diyelim ben.
Yırtmadan. Bir açtık mı?
Benim elim ince, <laughs> ince değil ki.
İçini dolduruyor. Bolca.
Şöyle mi kız? Becerdin mi? Azıcık açıldı bari.
Kalın olmuş. Şöyle içini doldurduk.
Kalın mı olmuş?
Şu şekilde şöyle kapatıyor geri bir tarafı.
Kız daha nasıl ince olacak? Yeter açık. Anca beceriyorum ben bunu.
Kalın oldu mu iyi olmaz.
Bir tecik doldurayım bana.
Şöyle ucunda fazlalık olur. Ucundaki fazlalığı da alıp şurayı tekrardan kapatıyor.
Aman yırtılıyor kız.
<laughs>
Beceremedim ben bu işi.
Bak şöyle.
Aman açık hiç olmadı. Aman bak.
Temiz. Şeyi de telef ettin git anne dursun.
Ay, hiç yapmayınca ne bileyim.
E, bunu yapman lazım. Bu şey değil. Nasıl kalın olmuş baksana. Kolay değil bunun yapması ya. Herkes yapamaz.
Allah Allah. Bir de deneyim bakayım ya Rabbil Alemin.
Anne telef etme. İnce yap.
Kız ince de olmuyor.
Neyse öğren de yap.
Ama senin elin küçük.
Ondan değil.
Benim elim kocaman.
İşte eline göre yapacağım işte.
Ya arkadaşlar bu da bir iş. Beceremeyince becerilmiyormuş demek ki. Azıcık beceriyor, iyi bellemiş, çabuk çabuk yapıyor.
Ben kendi kendime öğrendim. Elbistan'da bunu bilmiyorlar. Elbistan'da da yuvarlak açarlar. Yuvarlak yuvarlak yapıyorlar.
Yine mi kalın kız?
Kalın anne.
Ana.
Baksana.
Git kız o zaman da deliniyor. Git o zaman yapmam Hatice al.
Yap kız dene bir.
Ana olmuyor.
<laughs>
Geliyorum git. Olmuyor. Bana düz kuvvet dedi. Bir dakikada yuvarlayayım şöyle.
İşte köftelerimizi de göstereyim de şöyle.
Duydun mu? Düz kuvvet dedi bana, bir dakikada yuvarlayayım.
Kalırsa şeyden, işten, bulgurdan yuvarla. Ekşili köfteyi öğren bir de ekşili köftelerin oranı.
Ha.
Nohutla, köfteyle, bunun, bundan kalan köftenin yapıyor. Nohut katıyor. Tavuğuyla nasıl güzel oluyor. Ekşili köfte onun adı. Sumak atıyor en son üstüne.
Her yörenin bir değişik yemeği var arkadaşlar. Ne bilelim biz. Anamızdan, babamızdan, bacımızdan gördüğümüz bizim eskiden beri, ebemizden, dedemizden. İşte bildiğimiz yemekleri yaparız. Bilmediklerimiz de pek. Ha. İnternetten açıp bakılıyor gayrı da. Yine de haydi beceremedim şunu.
Bunu internetten işitmenin değil. Bunu bayağı bir hı, bunu bayağı bir işitmen lazım yani.
İnternetten baksam nasıl yapacağım ben bunu?
Üstünde çalışman lazım. Bu bir kereyle yapılacak bir şey değil. Deneye deneye olur.
Babam geldi herhalde.
Tamam mı? Şöyle fazlasını da alıyor. Ucunu geri kapatıyor. Değil mi?
Abo. Ah, benim işim değilmiş.
Bayağı olmuş gibi de. Keşke dışa balkona masaya otursaydım.
Ben ee, oturaydım. Gerçi ben canlı yayındaydım ya, o yüzdendir.
Hmm.
Sen elini çok ıslatıyorsun herhalde ya.
Kaydınca işte dedim. Çok ıslatınca da şey, şey oluyor. Hem çabuk yırtılır hem de yapış yapış eline kaldıraman içinde.
Yok, benimki de kupkuru gibi oluyordu.
Biraz ıslatacağım. Bu sefer de elin yapışıyor çok ıslatınca.
Hı hı, bileme, becereme. Benim eller şiş zaten şuna.
Çok şeydir. Yaprak
Balon gibi şişiyor keseneyi tuttukça.
yaprak dolma da var.
Zaten sızılı olduğundan.
Bunun bir tepsisini yapalım. Geri kalanını da buzluğa at.
Evet.
Misafire şeyine yersiniz.
Kızartıvereceğim iyi.
Haşlan, kızartın. Tereyağı var ya boşta. Üstüne bir daha sonra pişirince tereyağı dökerek.
Vardı herhalde. Yani boşta varsa bilmem. Ya da kaldırmışsındır. Yiyen yok ya. Baban olmayınca kahvaltıyı.
Boşta yoksa üstüne eritelim. Güzel yakışıyor tereyağı.
Ben yemiyorum ya, kaldırıyorum geri bozuluyor diye.
Hmm.
Bunlar işe gidiyor. Kahvaltı yapmadan gidiyorlar. Orada adam biliyor. Ben de yiyemiyorum. Kolesterol yükseliyor. Bugün de böyle geçti arkadaşlar. Stilleyi de dikemedim bugün. Yarın dikeyim.
Ne stili?
Biber aldıydım patlıcanla.
Hmm. Her şeyi diktin mi? Ne kaldı?
İşte biberle patlıcan kaldıydı. Onu da dikeceğim.
Bunu da yarın sabah diken sen.
Hayır, yarın sabah dikerim. Evet. Yarın sabah dövülecek. Pek bir şey kalmadı da soğan var. Bir de şu yanda acısı var otlu.
Hmm.
Soğanın otu da sık dikmiştim, alınmıyor. Keserlenmiyor yani. Ona da otunu yolacağım gayrı büyüdükçe. Ne yapayım başka? Sen yap bari, ben aşağıya ineyim. Ahırı neye göre duruyorum.
Haydi.
Zaten yapamadım, beceremedim.
Evet, sen hallet işini.
Sen şey et. Kızartırken neydi? Çek.
Daha bu hemen olur zaten, bu haşlama yaparız, kızartma yaparız birazını.
Devamını.
Siz gelince yapın.
Arkadaşlar şöyle ben aş aşağıdan gelene kadar Hatice hazırlamış. Şeyi döndürdü dolmayı. Üstüne de tereyağı eritti döktü. Bu da içli köftemiz. Kızarttın mı haşladın mı?
O haşlama, şu kızartma.
Ha şu. Şu da kızartmış. Bunu da haşlamış arkadaşlar.
Yeter herhalde, hepsini yapmadım. Dolma, dolma neydi var ya, şunu buzluğa koyalım.
Yeter yeter. He, kalmasın. Telef olur.
Şunu şu tepsiye anne streçleyelim.
Şöyle. Seni yemeğimiz hazır arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim.
Ne Emre?
Lan bu şişeler niye dağıttın Osman sen hep böyle?
Bilmiyorum Ömer nerede?
Arkadaşlar sinimizi hazırladılar. Şöyle. Osman da karpuz yiyor hepsinden önce. Osman nasıl karpuz? Güzel mi?
Hı hı.
Sevdin mi?
Anneciğim sofranın altına geç ama.
Açıyorum.
Dışarıda yağmur yağıyor, yağmur geçelim.
Vallahi iyi yağmur yağıyor. Islandım ben de bayağı aşağıdan gelene kadar. İyi yağmur yağıyor arkadaşlar bugün.